Bayram demek elbette çocuklar için de şeker ve harçlık demek. Minikler iki yıllık pandemi molasının acısını çıkardı. Arkadaşlarımız da onlara eşlik etti.
Bayram senin için ne ifade ediyor?
Çocukları, mutluluğu.
Bayram nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Para topladım, çek şeker topladım.
Bayramı bayram yapan çocuklardır. Onların en mutlu olduğu günlerdendir. Sabah erken saatlerinde kalktılar ve bayramlıklarını giydiler. Tabii ki ben de bayramlığımı giydim. Şimdi onlarla birlikte şeker ve harçlık toplayacağız. Haydi çocuklar. Biz geldik. La! Şeker toplamaya geldik.
Hoş geldiler. Çocuklar aldınız mı?
Ben almadım. Ben de alacağım. Ben de şekerimi aldım. Hiç harçlık topladın mı?
Topladım.
Ne kadar?
doksan lira.
Oo. Ben hiç daha harçlık almadım annemden babamdan.
Abla elini öptün mü ama?
Evet öptüm ama bana harçlık vermediler.
Benim benim yüz elli beş var.
Şeker toplamaya devam. Biz geldik. Hoş geldiniz. Şeker toplamaya geldik biz. Hiç harçlık vermedi ama değil mi insanlar? Hep şeker verdi.
Evet.
Neden?
Herhalde paraları bitmesin diye. <laughs> iki yüz doksan lira topladım.
Kaç tane şeker topladın?
Ben saymadım ama çok topladım.
Çocuklar en çok nerede eğlenirler? Tabii ki Luna Park'ta harçlıklarını alan çocuklar Luna Park'lara akın etti ve burada bayramın tadını çıkarıyorlar. Nasıl geçiyor bayram?
İyi. Bağcılar başlasın.
Nasıl geçiyor?
Çok eğlenceli. Evet, çok mutluyum.
Nasıldı? Eğlendin mi?
Hiç eğlenmedim çünkü çok yavaştı.
<laughs> Öyle mi? Daha mı hızlı olsundu?
Hı hı. Çok güzel geçti. Çok korktum ve bayramım çok güzel geçiyor.
İyi bayramlar!